Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Çevrük. İbrahim Çevrük nokta com için hazırladığım jQuery derslerine hoş geldiniz. Ee, bu dersimizde arkadaşlar tema ile hazırladığım ilk ders olacak kendisi. <laughs> Ve e, bu dersimde arkadaşlar temayı hazırlarken S E O kurallarına olabildiğince uymaya çalıştım. Ve e, bir hatamı buldum. Mesela şuradaki linklerde abartıyorum işte. E, tıklattığımızda arkadaşlar target var. Mesela tıklattığımda işte bir Twitter'a tıklattığımda ne olacak? Yeni bir e, pencerede açılacak arkadaşlar. Tamam, yeni pencerede açılmasını istiyorum ama target ile yapmamak gerekiyor bunu. Ben de bunun farkına vardım ve düzeltecektim. Düzeltmeden dedim ki işte hani bunu e, sizlerle paylaşıp ondan sonra düzenleyeyim dedim. Sizin de yüzde yüz işinize yarayacaktır ve zaten kullanmayan kalmayacaktır bunu. Yani patlayıp gidecek bu video. <laughs> Şimdi şöyle bir sistem geliştirdim ben. Hemen onu bahsedeceğim. Ama öncesinde işte S E O nokta H T M L diye bir alan oluşturdum. Alan neyse bir H T M L dosyası oluşturdum. Ve e, script taglarımı script yazamadım ya. Evet, script tagımı açıyorum arkadaşlar. İlk önce jQuery kütüphanemi dahil etmem gerekiyor bildiğiniz gibi. Ah, Yandex'le hemen download'dan bu linkimi alıyorum ve search alanına yazıyorum arkadaşlar. Daha sonra script alanına e, ben oluşturacağım kodları yazıyorum. Hatta buraya kadar gelmişken document <clears throat> şu an gerçekten orada karanlık olduğu için arkadaşlar göremiyorum. E, ready ve fonksiyon diyorum. Bunu niye uzun uzun yazıyorum ben? Onu da bir türlü anlamış değilim gerçi. Ee, şurada neyi unuttum. Evet. Bu şekilde sayfa hazır olduğunda yapacağım kodlamalar burada. Şimdi ben burada birkaç tane örnekle açıklayayım. İlk önce bir A tag oluşturduğumuzda mesela H T T P ibrahim cevruk nokta com dediğimde ve mesela diyelim ki e, linkin adına da İbrahim Çevrük diyelim. Böyle bir linkimiz var. Biz buna tıklattığımızda ne olacak arkadaşlar? Direkt gidecek. Direkt gitmesin, yeni pencerede açsın diye biz target blank yazıyorduk. Şu yok tabi. Black değil. <laughs> Allah Allah. Evet, bu şekilde yaptığımızda arkadaşlar ne oluyordu? Hatta çalıştırarak görelim. Ee, Firefox'tayız biz bugün. Evet, mesela tıklattığımda ne oldu? Gördüğünüz gibi yeni bir tab daha açtı. Ki bizim istediğimiz de bu. Ki benim sosyal medyadaki alanlarda yaptığım da bu zaten. Ama böyle olmaması gerekiyor. Neden olmaması gerekiyor? Hemen onu da açıklayayım.
Şimdi bizim S E O canlarımız diyor ki, yani bu e, H T M L kurallarını belirleyen kişiler, tarayıcılar ve yöneticiler. E, kullanıcının tıklattığı linki yeni sayfada açıp açmama kararını siz veremezsiniz diyor. Mantıklı mı? Çok mantıklı. Tabii ki de mantıklı. Yani burada bir tane link var. İşte bu. Ben bunu istersem sağ tıklatıp e, ne yapabilirim arkadaşlar? Yeni sekmede aç diyebilirim. Yani benim böyle bir özelliğim varken ben tıklattığımda neden e, yeni bir sekmede açılmasını isteyeyim ki? Tabii ki de istemem. O, o yüzden ve spam olarak hani birçok pencere açılmaması için arkadaşlar adamlar demiş ki biz target olayını kaldırıyoruz demiş. Ha, target şu anda işliyor mu? İşliyor. Ama S E O açısından hani kötü ya, ay daha target kullanıyor, eski lan bu site gibi şeylere maruz kalabilirsiniz. Onun için ne dediler arkadaşlar? Rel sistemini getirdiler. Artık target yerine rel yazacağız. Peki blank yerine ne yazacağız arkadaşlar? External yazıyoruz. External. Peki e, external yazdığımızda ne olacak? Hemen bakalım. Sayfamı yeniledim arkadaşlar. Tekrar tıklatıyorum. Tıklattığımda direkt olarak ne yaptı? Siteye bağlandı. Biz ne yapıyoruz? Bunu istemiyoruz tabii ki de. Yeni sayfada açmasını istiyoruz. E bu adamlar deli mi? Manyak mı? Yani bize target'i götürüp böyle saçma sapan bir ifade veriyorlar. Peki biz bu rel sistemini ne yapacağız? Nasıl kullanacağız? Şimdi bu şekilde kullanırsak arkadaşlar, işte title falan da eklersek yüzde yüz S E O uyumlu bir linkimiz olacak ve king olacağız diğerlerine göre. Çünkü herkes target kullanıyor. Artık biz kullanmayacağız bu dersimizden <laughs> sonra. Hemen burada jQuery geliyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Seçicilerimizle buradaki rel external'ı seçeceğiz. Nasıl seçeceğiz arkadaşlar? Diyeceğiz ki A diye bir yer. Yani A'lar var. Bütün A'lar A. Ve A'ların içini belirleyeceğiz. Rel diyeceğiz. Ee, external. Evet. Rel'i external olan bütün A'ları al dedim. Tamam, güzel. Ve A T T R ile arkadaşlar target blank diyorum. Ne yapmış oldum? Rel'i targetle, external'da blank ile değiştirmiş oldum. Şimdi sayfamı yenileyip bunu bir tekrarlayalım. Bakın linke geldim. Tıklatıyorum. Bakın gördüğünüz gibi ne yaptı? Yeni sekmeni açtı. Kaynağı görüntüle diyelim.
Bakın, external. Yani aslında S E O uyumlu olarak gözüküyor ama buradaki yaptığımız düzenleme ile biz ne yapıyoruz? Target'i tekrar kullanıyoruz. Bu sayede hem S E O canlarımızı <laughs> yani S E O'cuların dediği gibi e, rel external kullanmış oluyoruz. Hem de asıl amacımız olan e, target ile yeni sayfada, yeni sekmede açtırmış oluyoruz arkadaşlar. Bu sayede siz de diğer sitelerden farkınızı bu şekilde gösterebilirsiniz. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki jQuery dersinde görüşmek üzere.